Merhaba. Yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlere Gülce'nin günlüğünü anlatacağım. Beş Renk Yayınlarından çıkmıştır. Birinci sınıflar içindir. On kitaptan oluşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu setimizden sizlere Yakında Düğün Var kitabını anlatacağım. Alime teyzenin oğlu evleniyordu ama tabii Gülce ve annesi bilmiyordu bunu. Alime teyze davetiyeyi Gülce'ye verdiğinde Gülce hemen koşa koşa annesine verdi zarfı ve annesi okuyunca Alime teyzenin oğlu evleniyormuş. Ve Gülce bunu duyunca terliklerinin bir kız, bir tanesi balkonun demirine takıldı, bir tanesi de küt annesinin çayının içine gitti. Ve Gülce'nin annesi kızdı ona ve terliklerini aldı. Gülce yıkadı onları ve ıslak ıslak koydu. Yine oraları ıslattı. Ablasının odasına gitti. Ve ablası onu böyle görünce diye şaşırdı. Gülce diye bağırdı. Tabii çok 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 diye sesler gelince merak etti ablası ve baktı Gülce. Sonradan da ablası paspasla silmeye başladı banyodan paspas olarak. Sonradan da arkadaşlar elbiseler seçmeye gittiler mağazaya. Güzel güzel elbiseler aldılar kendilerine. Ve Gülce kocaman kahverengi bir tane çikolatalı dondurma vardı, lekesi vardı. Tabii Gülce alışverişe gidince her şeyi istiyordu. Annesi de o yaramazlık yapmasın diye her şeyi alıyordu. Arkadaşlar, siz yaramazlık yaptığınızda anneniz her şeyi alıyor mu sizlere? Hayır, benim annem bile almıyor.
Ve arkadaşlar bu bir tane yanlış bir davranış. Arkadaşlar Gülce'nin bir güzel elbisesi vardı. Bir görsünüz çok beğendim ben. Kıvırık kıvırık pembiş bir tane. Ve düğüne birkaç haftada birkaç gün daha vardı. Gülce bunu duyunca üzüldü. Hem düğünün nasıl olacağını düşünüyordu yatarken. Düşünürken uyuyakalmış. Ve uyandığında annesi kahvaltıyı hazırlamış. Yemek, yemek yemeye başlayacaktı. En erken Gülce ve annesi kalktı. Diğerlerini de Gülce uyandırdı. Babasını, abisini, ablasını uyandırdı. Ve her, hep beraber derse, yani yemeğe, yemek yemeye başladılar. Sonradan da akşam olunca günler hep öyle geçti. Sonunda düğün günü geldiğinde Gülce çok sabırsızlıydı. Güzel elbisesini giydi. Annesi tabii ona şöyle demişti. Düğünde şık ve güzel olmamız gerekiyor demişti. Arkadaşlar ve düğüne gittiklerinde herkes oradaydı. Ve Gülce oynadı, oynadı. Arkadaşlar eve geldiklerinde Gülce çok sıkın, çok yorgundu. Bir an önce uyumak istiyordu. Ve böyle bitiyor kitabımız. Arkadaşlar sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bu kitaptan çıkardığımız ders, çok sabırsız olursak çok yorgun düşeriz. Hoşça kalın.